Merhabalar, ben saç gölgelendirme uzmanı Celal Akfil. Yaklaşık dokuz senedir sadece saç gölgelendirme ve saç simülasyonu üzerine hizmet veren bir şirketin sahibiyim. Saç gölgelendirme, kişinin saçındaki seyrek olan kısımlara bitkisel içerikli kök boyalarımız vasıtasıyla yapmış olduğumuz bir nevi kalıcı makyaj dolgu işlemidir. Yani bu saçı seyrek olan kişilerde var olan saçın ortalama sekiz katı kadar daha yoğun, daha gür gözükmesini sağlarken hiç saçı olmayan, saç ekimi yaptıramamış, donör kısmı az olan kişilerde de bir ve iki numara tıraşlanmış saç görüntüsü elde etmemizi sağlar. Bugün daha önce saç ekimi yaptırdığı halde seyrekliği devam eden bir danışanımıza uygulamalı olarak en önden en arka tepeye kadar e, yoğunlaştırma işlemi, yani saç simülasyonunu sizlere uygulamalı olarak göstermiş olacağız. İşleme başlamadan önce öncelikle kişiye bir alerji testi uygularız. E, kullanmış olduğumuz malzemeler bitkisel içerikli kök pigmentlerden de oluşsa e, her ne olursa olsun alerji testini yapmak zorundayız. Bu bizim e, stabil olarak, standart olarak e, yapmış olduğumuz bir uygulamadır. Sonrasında kişinin e, ön hat tasarımını oluşturduktan sonra en arka tepeye kadar hem kişinin saç rengine hem de cilt rengine uygun pigmentlerimizi, boyalarımızı belirleyeceğiz. Sonrasında da kişinin saç teli kalınlığına uygun olan e, mikro iğneler vasıtasıyla bu bitkisel pigmentleri e, yoğunlaştırma amacıyla kişinin seyrek olan kısmına e, dolgu tekniğiyle dolduracağız. Az evvel bahsettiğimiz gibi pigmentlerin kesinlikle bitkisel içerikli olması gerekmekte. Bu kişinin sağlığı açısından başta önemli. Bu bitkisel içerikli pigmentlerin kullanım ömrü de kişinin cildinin yağlılık ve terleme oranına göre ortalama beş senedir.
Serkan Balcı, Aydın ilinden gelmekteyim. kırk beş yaşındayım. E, saç ekim e, uygulanmıştı saçıma. E, pek memnun kalmadım. E, yapılması gereken e, simülasyon olarak düşündüğüm için e, Celal hocamıza geldim. E, saçlarım seyrek olduğu için tabii ki psikolojik olarak etkiliyordu. E, genelde erkekler saçlarına önem verir. Ben de öyle düşünerek hareket ettim. Ya en azından seyreklik olarak e, gitmesini istiyorum. E, daha dolgun saçlar olmasını için. Saçımdaki seyrekliğin gideceğini söylediler. Yaklaşık bir beş sene ömrünün olduğunu söylediler. Yaptıralım, görelim dedik.
Öncelikle danışanımız daha önce saç ekimi yaptırdığı halde seyrekliğinin olduğunu düşünmekte ve görsel olarak baktığımızda da zaten bu seyrekliği net olarak görebilmekteyiz. İşleme başlamadan önce e, öncelikle kişi e, danışanımızın en ön hattını oluşturmamız gerekiyor ki var olan e, hattın dışına çıkmadan çok daha doğal, e, çok daha natürel bir görüntü elde edelim. Sonrasında kişinin en ön hattını oluşturduktan sonra kişinin saç ve cilt rengine uygun olan pigmentlerimizi belirliyoruz ve en önden en arka tepeye kadar seyrekliğini çok ince saç kökü efektleriyle dolduruyoruz. Hadi başlayalım.
Saç gölgelendirmeyi iyi ki yaptırmışım. Ee, Celal hocamız ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Yatarak işlem oldu. Hiçbir acı hissetmeden e, vakit geçti. Gayet fark etti. Özellikle seyrek saçlar için e, bu yöntem çok ideal. Gençliğin anahtarı saçlar.
Evet, Serkan Bey'in saç gölgelendirme operasyonunu bitirdik. En ön saçının başladığı hattan itibaren tasarımımızı yapmıştık. En önden en arka tepeye kadar komple bütün seyrekliğini saç kökü efektleriyle A'dan Z'ye doldurduk. Kendisinin işlemi ortalama yedi yedi buçuk saat kadar zorlu ve emek verilen bir süreçti. Çünkü güzel olan şeyler öyle hemen maalesef olamıyor. İnce ince, ilmik ilmik, inci taneleri gibi saç kökü efektleriyle komple doldurduk. Ve görmüş olduğunuz gibi sizlerin de yaklaşık sekiz katı kadar çok daha yoğun ve gür bir görüntüyle sonuçlandırdık. İyi ve sağlıklı güzel günlerde kullanmasını diliyoruz. İşlemin dışarıdan boya gibi durmamasının sebebi e, yapılan işlem kafa derisinin komple baştan aşağı simsiyah boyanmasından ziyade tek tek saç kökü efektleri verilerek doldurulduğu için dışarıdan bakan bir gözün asla ve asla e, anlayabileceği bir operasyon değildir. Tamamıyla kişinin kendi saçlarıyla birleşip, bağdaşıp, bütünleşip var olan saçın çok daha gür gözükmesini sağlanan e, ve anlaşılmayan güzel bir tekniktir. Danışanlarımız bizlere iki yıl boyunca ücretsiz olarak kontrol ve rötuşa gelme haklarına sahip oluyorlar. Kullanım ömrü ortalama cildin yağlık ve terleme oranına göre beş senelik bir süreçtir. beş senelik bir kullanım ömrü vardır. Ee, danışanlarımızın bizimle sürekli iletişim halinde olması tabii ki bizim de süreci kontrol altında tutmamızı sağlamaktadır. beş sene evet insan ömründe kısa bir zaman ama beş sene sonra biz kendisine tekrar tazeleme işlemi yapacağımız için danışanlarımız da zaten o aramızdaki bağ köprü sürekli pozitif olarak yürümekte ve devam etmektedir. Evet, saç gölgelendirme işleminde eğer saç seyrekliğiniz varsa, daha önce ekim yaptırdığınız ama istediğiniz yoğunluğu elde edemediyseniz ya da saç ekimi yaptıracak kadar donör kısmınız yoksa ya da ameliyatı yara yanık izleriniz varsa bunları e, profesyonel ellerde saç gölgelendirme, saç simülasyon işlemiyle tamamıyla yok edebilir. E, çok daha estetik ve güzel bir görünüme kavuşabilirsiniz.